Ulan hamsi tuttum seni seni gidi seni seni.
Seni.
Ben de Karadeniz'de insanım, adım mı beni beni.
Benim senin
Sen de bu aşkı anladın da bilirim da senin aşkın hangisi? Gel göstereyim sana, gel göstereyim. Bu aşkta kaldı benim başımı kırdım da.
sana benim
E benim başım başım bu halde kalacağını bilseydim ben aşk daha almazdım ki benimle.
beni
Erkekler başka bir şey, kızlar da başka bir şey. Erkekler başka bir bir şey, kızlar başka bir şey.
başka bir şey, başka bir şey,
Erkekler başka bir şey, kızlar başka bir bir şey.
başka bir şey.
Erkek kız daha aynı mı biliyorsun ki? Aynı mı biliyorsun?
Biliyorsun ki
Bilmiyorsun ki beni.
ki
Bu erkek var ya işte, bu erkek var ya işte, benim sevdalım budur.
gece
Ama ez yaramazı beyzam, ben de beni uğrayı. Sen de benim aşkımı da alma, başımı kırıyorlar da. Sen de bu hala şimdi sana bir seni bulacağım, göreceksin. İşte bunu. <laughs> Sizi çekiyorum. Sizi işte bunlar. Bu aşk geçirecek.
bir gelecek.
Bu aşk geçirecek. Bu aşk geçirecek. Gördün mü bunu? Sen de benim be. Diver de beni gördün. Aşkların sevdasını. <laughs> Sen de benim aşkımda olmasın benim bele. Olmasın a a a a. Olmasın başımında. Sen benim evlerimi tanımadın ki beni. Sen benim sevdalım. Sen de benim sevdalım.
Sevdalım, benim sevdalım.
Sen de benim sevdalım. Bu halde kaldım bunu bir bu senin de aşkın değil, benim de değil.
Aldım ki işte bin aşkın.
Benim de değil. Sen bunu nereden de?
Bir şey yapmadı.